Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Apron'da da video başlatmazsın ama bugün böyle oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sadece Türkiye'de Adana'da olan bir şey.
Anca zaman bulabildim.
Nasıl uçağa gittiğimizi çeksene.
Evet, böyle gidiyoruz uçağa. <laughs> Yürüyerek.
Sadece burada olabiliyor.
Tünel yok yani. Başka yerlerde tünel var ama burada yok. Hadi binelim. İlk biz gidiyoruz uçağa da. Valiz vermedik ve gerçekten tek valizle gidiyoruz ya. Kabin boy valiz ikimize yetti, ben şoktayım. Normalde orta boy valizler, makyaj valizleri, kabin boylar yıkılır ama bugün böyle oldu. Ben söylemedim, başlıktan da anlayacağınız gibi İstanbul'a gidiyoruz ama tatil amaçlı, gezi amaçlı ya da herhangi bir şey değil. Tamamen alışveriş amaçlı. Yani alışverişten kasıt da araba almaya gidiyoruz. O yüzden de böyle ufak bir ticari bir seyahat bu.
Ticaret.
Ufak bir böyle bir gün geçireceğiz sadece. Umarım güzel geçer ve ilk defa İstanbul'a gidiyorum. Küçük çocuk gibi her yeri kurcalıyor. Her seferinde böyle misin?
Yemin ederim her seferinde böyle.
Yolculuğa çık derler ya. Her yeri kurcalıyor.
Eğlenceli bir şeyler yok. Dergi mergi olduğu zaman hepsine bakıyorum ben.
Saat şu an kaç? 3:23. 3:50'de kalkıyor uçağımız. Sabiha Gökçen'e iniyoruz. Aşkım. El salla.
Merhaba.
Günaydın sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz.
O kadar küçük ki hareket edemiyorum burada.
Lütfen el
İstanbul'dayız şu an. Sabiha Gökçen'deyiz. Saat 5:30. Harika. Ve ben deli gibi açım. İnanılmaz açım. Duhan uyudu yol boyunca.
Hala da uyuyorum.
<laughs> Ben ara ara uyudum. Bagajımız olmadığı için rahatça, hızlıca çıkacağız. Çorba içeceğimiz bir yer arayacağız. Çünkü kahvaltı için güzel bir plan var aklımızda. O yüzden çok doymamamız lazım. Çorba iyi olur. Şimdi Levent'e geldik. Taksiye binip Bebek'e geçeceğiz. Orada kahvaltı yapacağız zaten. Günün ilk ışıklarını doğurduk. Yüzümde makyaj yok ama makyaj yapacağım. Aşkım uykulu uykulu. <laughs> Yüzüm şiş. Günaydın. Yeni bir gün doğdu. Yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi Bebek Starbucks'a geldik. Taksiyle tam burada indik. Bu saatleri de değerlendirebileceğimiz en mantıklı yer diye düşündük. Kahvaltıya geçeceğiz buradan da zaten. Bu taraflarda bir yerde olacağız. Böyle sandviç ve kahveyle. Oturuyoruz kocam. Ters ışıktasın.
Ben bir ters şık olurum.
Starbucks'tan kalktık. Birazcık yürüyüş yapalım dedik biz de. Bebek'ten Rumeli Hisarı'na geçiyoruz. Yani kahvaltı yapacağımız yeri de o taraflarda düşünüyoruz. Bakalım.
Nerede bayağı büyük bir şey var.
Evet. Kocam da şu an kahvemi tutuyor. Kendi kahvesini bitirdi. Bir de önüne döktü ya. Daha günün başında üstüne döktü.
Harbiden üstüme döktüm ya. <laughs> Bir de başka bir şey getirmedim üstüme.
Hep bunu yapıyorsun. Evet. Basic tişört alacağız ona. Bihter'in mezarından geçiyoruz. <laughs> Ay gerçekten kafamı çevirdiğim anda, hani İstanbul'u bilmediğim halde burayı gördüğüm anda anladım. Şimdi Rumeli Hisarı'nda Kale diye bir yere kahvaltıya geldik. Baktık bayağı kalabalık, güzeldir diye düşündük. Beşiktaş'ta Akaretlere geldik. Burada güzel bir kafe bulup oturacağız. Çünkü çok yorulduk.
İnşallah bir kişi geldi.
Bir Türk kahvesi içilmeli. Akaretlerde Muz kafeye geldik. Bir oturup Türk kahvesi içeceğiz. Benim saç baş kalmadı. Ya ben o kadar güzel yaptım bu saçlarımı. Kalmadı. Daha makyaj da yapamadım. Ama yapacağım yani. Azmettim. Bu arada Duhan'ın ayağına ayakkabı çok kötü vurdu. O yüzden gittik biraz yüksek çorap aldık. Ayakkabılarımız da aynı yani. Lütfen.
Ben nasıl bu hale getirdim ayakkabıyı ben onu anlamıyorum.
Sen benden daha fazla giydin. Ben giymedim.
Ben bayağı yıpratmışım gibi.
Benim bu ikinci giyişim bu ayakkabıyı. Benimki ama topuklu modeli. Yani şöyle. Yerden biraz yüksek. Çok tatlı duruyor. Bu yeni sezon muydu? Yeni bir seri miydi? Öyle bir şeydi. Etrafta böyle işte. Sakin bir yer. Sevdim. Kahvelerimiz de geldi. Güzelce bir kahvelerimizi içelim. Ne yapıyorsun aşkım?
Şu sinirlerim bozuldu bugün.
Şimdilik rahat otur.
Sakarlık iş başında.
Ne oldu yine, ne yaptın?
Devirdi.
<laughs> Şuraya as istersen. Ha, giyeceksin. İyi, sen bilirsin. <laughs>
Bunu da çekmezsin ya.
Ya çekti bile.
Şuraya baksana ya.
<laughs> Üstü çok komik. Kahve döktü çünkü yarım ağızlı. <laughs>
Sakar.
Biz otele yerleştik. Sonra ben hızlıca bir makyaj yaptım. Bildiğimiz düğün makyajı oldu bu. Saçlarım birazcık böyle pas kırmıştı. Onları düzelttim. Hazırız ve çıktık. Arkadaşımız Atakan ve kankim Kubi. <laughs> Kaynım olur kendisi. Onunla beraberiz. Atakan bizi güzel yerlere götüreceğini söylüyor.
Başta.
Kaç saat, kaçta geldiniz ki? Bugün mü geldiniz?
Dayı 3.50'de uçağa bindik işte.
Bugün
Gece.
5 çeyrekte indik.
5.30 gibi falan indik.
Ha,
Sabah.
He.
evet. Şimdi Nişantaşı tarafındayız.
Nişan.
Karşıya geçiyoruz Bağdat Caddesi'ne.
Fenerbahçe'ye falan gidelim. Köprüdeyim canım, sesim duyulmuyor.
Tarzını gösterelim. <laughs> Of, iki uzun insanla yürümek çok zor. Kadrajı almakta çok zorlanıyorum. Kızılkayalara geldik şimdi. Islak hamburger alacağız. Ha, diğer taraf mıymış? Tamam.
Bana böyle olur mu?
Bir geçin arkama, bakar mısınız aradaki boy farkına? Böyle mi yapacağım ben?
Ben de kısa diyorum herhalde abla.
Üf, yürüyün gidin ya.
Daltonlar gibi şu an.
Evet. Efsane acıktım bak. Efsane acıktım ve sıraya bakın.
Evet, hoş geldiniz efendim. Paket miydi efendim?
Aynen. Ezgi kaç tane yersin?
2.
Günde bir tane yiyor.
İki hamburger hanımefendinin, sizlerin efendim.
Bir tane döner alalım, bir tane de iki tane de alalım.
Bir tane dürüm döner.
Aynen. Evet. Islak bir tane normal.
<laughs>
Dayı efendim. Bakar mısın abi?
Şimdi 4 tane cheeseburger, 4 tane normal hamburger, bir
Yemeklerimiz burada. Sahile geçip bunları ezeceğiz, yiyeceğiz. Değil mi aşkım?
Evet. Değil mi Atakan?
<laughs> Doğan aşeriyordu resmen ya.
Geldik sahile.
<laughs>
Harbi var ya, Kızılkayalar için geldik İstanbul'a ya.
Evet. Sahilde yer bulamadık. Doğru düzgün. Şöyle yiyoruz.
Lan domatesi de veriyor içinde.
Bagajda.
Biz Kızılkayalar'dan ayranı aldık, uykumuz geldi. Bir kahve içilsin o zaman.
Kuyruk bağlar düşen.
Hep aşağıdan başlayın. <laughs>
Kafası yukarıya değil. <laughs>
Otoparkta gerçekten kafası yukarı değiyor.
Benim de yiyor mu?
Yani buradan öyleymiş gibi duruyor ama değmiyor. Bir karış var. Benim kesin değiyordur ama.
Senin ey kafa ne diyecek?
<laughs> Gezdiğim hale bakın yani. Öyle. El sallayın.
Çıkart, biz niye hala maskedeyiz ya?
Hey YouTube.
Oo.
Kamerayı elime aldım, zapt ettim. Fotoğraf çekiyormuş bak.
Bir şey söyleyeceğim, şu ışık efsane.
Ben de onu fark ettim.
Bak ışığın yine bak.
Kubilaycığım ne yapıyorsun?
Hadi devam.
Bu devirde koca olmak çok zor.
Ha?
Arkama bak ama.
Bir şey olmaz, görünsün ya.
Diğerlerine bakmak istiyorum. Ben yakın istemedim.
Lan diğerlerine Atakan bunun sonu ne biliyor musun?
Doğan. Benim de...
Karaköy'de bir yere geldik.
Bunun sonu ne biliyor musun?
Yok hoca dedi ki bana
Oturuyoruz, kahve içiyoruz.
Olimpos'a gittin mi hiç?
henüz delirmedin dedi ama delireceksin dedi.
Lan oğlum ben de sana onu söylüyorum.
<laughs> Şalvarlı adamlar mı?
He onlar Olimpos'a gittin mi dayı hiç?
<laughs>
Çocuğu parka götürüyoruz.
Ay, çok kötü. Ben hareketsizliğe o kadar alışmışım ki. Yok ya, şu yokuşa bakın ya.
Ben de hiçbir şey...
İnsan çiledir burada nasıl?
Kubilay davar gibi gidiyor. <laughs>
Biri burada martıya denemiş. Sonra ümidi kesilmiş.
Ben yukarıda alırım ben şunu. Tamam Atakan sanki daha insancıl bir yokuş vardı burada.
Ay ben de.
Sen bence bizi yanlış yerden getirdin.
Ay geriye gideceğim, düşeceğim. Kanter içerisinde şuraya geldik. <laughs> Galata'ya. Çok yoruldum. Maskemi insanlar yokken açtım. Ciğerim patladı. Biraz dinlenelim ne olur. İstiklal'deyiz.
Bir şekilde indiriyorlardır adamlar. Şimdi onu mu düşüneceğim?
<laughs>
Taksim.
Daral geldi yemin ederim bu. İnsanlar üstüme yürüyor gibi hissediyorum. Hiç mutlu değilim. <laughs> Duhan burayı çok sevdiği için geldik. Mini bir İstanbul turu oldu. Tarihi yerleri gezmedim çok ya. Yani onun için ayrı bir zaman gelmek lazım da. Şimdi Taksim Nevizade'de Reşat Balık diye bir yere geldik. Burada lakerda deneyeceğiz. Pasta gibi görünüyor. Çok iyi.
Ben çok merak ediyorum valla.
Ya balı şey hali.
Yeniköy'e geldik. Burada Big Chefs'te oturacağız. Big Chefs de şurada zaten. Bir kokteyl falan içeriz dedik. Bir şeyler de atıştırabiliriz acıkınca. Şu an için bir açlığımız yok. Gün batımı. Yani bugün de bura artık son rotamız olur diye düşünüyorum. Yarın da bakacağız.
Seni görmen lazım dayı. Şöyle yapalım.
Pertim çıktı. Gerçekten pertim çıktı. Çok yoruldum. Adana'nın gözünü seveyim. Kolay şehir. Asla kötülemiyorum bu arada. Çok güzel ama her yer merkez aşkım. <laughs> Burada her yer merkez. Yani bir yerden bir yere gitmek çok zor. Bir de pazar günü geldiğimiz için belki de ben böyle düşünüyorum. Çok güzel. Her yere gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum da sonra da yoruluyorum. O yüzden <laughs> mutlu olamadım o kısımlarda. Ama iyi ki de geldim, gördüm. En azından hiç gelmedim demem artık sorduklarında. Kendimi böyle kötü hissediyordum. Herkes gitmiş de ben gidememişim gibi. Neyse şimdi mekana bir geçelim. Kubilay gitti mi?
Burada gitmiş.
Dedi ya, arkadaşları Kuruçeşme'de galiba, öyle dediler. O da o yüzden sordu Kuruçeşme'yi. Bence yer olabilir. Sıraya aldırırız kendimizi. Burada biraz kalabalık ve sıra var sanırım. Yani sıra beklerim. Öyle bir inadım var benim. O sıra beklenecek ve oturulacak yani.
Yerimiz var mıydı? Sen ne yemeyi düşünüyorsun?
Akaretlerdeyiz. Tüm gün gerçekten o kadar çok enerji harcadık ki. Kaldığımız yerde burada zaten. Şimdi bakıyoruz. Bir şeyler yemek istiyoruz aslında. Onun için yürüyoruz ne var diye. Şöyle 4 Pizza ve patates söyledik. Onları yiyeceğiz. Daha sonra başka şeyler de yiyeceğimiz için şu an minimal tuttuk. Yine biz yemek yiyoruz her zamanki gibi. <laughs> Her vlogda yemek yiyoruz. Ne yapalım? Seviyoruz yeni tatlar falan.
Ha, yemek yemek değil. Buradan sonra ne yiyeceğimizin hesabını yapıyoruz.
Evet, aynen. Şöyle bir yerdeyiz.
Demedik Cuma günü beraber temizleriz.
Şu an oturduğumuz yer House Cafe gibi bir yer. Midyeci Ahmet'e geldik. Birazcık da sahilde oturacağız boş boş. Çünkü çok yorulduk. Bunu da yemeden dönmeyelim dedik. Günaydın. Biz şimdi oteldeyiz. Otelin terasında kahvaltı yapıyoruz.
Teşekkürler.
Kahvaltıdan sonra da çıkış yapıp nereye de aşkım? Zeytinburnu'na gideceğiz. Zeytinburnu'nda çünkü alacağımız araç.
Bu tarafa doğru geçeceğiz.
Neye geçeceğiz dedik aşkım?
Bu tarafa doğru geçeceğiz.
Aynen o tarafa doğru geçeceğiz. Bir banka işleri falan var. Onları da hallettikten sonra artık Zeytinburnu'na İnşallah hayırlısıyla arabamıza kavuşmaya gidiyoruz. <laughs> Sonra da istikamet Adana.
İnşallah.
Hani bugün öyle gezme, tozma falan çok olmayacak. Bir yerlerden geçerken belki çekerim. Öyle. Yorucu bir gündü ama bugün iyiyim. Deliksiz uyudum. Normalde ben hep böyle dönerken falan uyanırım. Bugün asla uyanmadım. Deliksiz uyudum, dinlendim. Biraz daha uyusam olur muydu? Olurdu ama. Hadi biz yiyelim şimdi kahvaltımızı. Şöyle. Selam. Şimdi biz Marmara Forum'a geldik Zeytinburnu'nda. Zeytinburnu'na da tramvayla geçtik. Ne kadar uzakmış ya. Beşiktaş ve Zeytinburnu arası bayağı uzakmış. Şimdi de Marmara Forum'da Starbucks içiyoruz. Şimdi başımıza gelen bir şeyi anlatacağım.
Sabah sıçıyor.
Starbucks içiyoruz. Beynim yandı. Gerçekten. Bu çok zor bir şehirmiş. Şu anlamda çok zor. Yani bilmeyen için zor bir şehir. Yani Duhan da sonuçta daha önce gelmiş olmasına rağmen her şeyini bilmez, bilemez. Marmara Forum'a gelecektik. Bir tane çocuğu gördük. Dedik ki Marmara Forum'un girişi ne tarafta? Ve elimizde valiz var şu anda. Çocuk bize dedi ki arka tarafta. Biz arka tarafa gittik. Arka taraf depolama alanı. Yani arka tarafta.
Çok sövdüm çocuğa ya.
Evet.
Vallahi var ya.
Gerçekten Allah bildiği gibi yapsın.
İnanılmaz sövdüm ya.
Bu sıcakta, çok sıcak ve de. Bana soğuk diyenler nerede şu an?
Ayakkabı ayağımı vurdu bir de.
Yani ben gittim gömlek giydim. Hatta şunu da çıkaracağım birazdan. Çok sıcak. Bu bir. İkincisi ayakkabılar ayağımızı vuruyor. Dün çok yorulduğumuz için Duhan'ın ayağının arkası çok kötü oldu. Hatta ona terlik alacağız ve tişört alacağız ona.
Öyle yani. Yürüdük. Sonra bir güvenlik falan bir şey gördük de sorduk ne taraf diye. Tam tersiymiş aslında giriş. <laughs> Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse biz şimdi arabayı alacağımız kişiyi bekliyoruz burada. Kendisine söyledik. Buraya gelecek değil mi? Umarım. Artık çünkü bizim pilimiz bitti, tükendik. İstanbul'u sevdim. Bebek'i çok sevdim. Sarıyer, işte Arnavutköy, Yeniköy, Tarabya. Sadece sahil <laughs> kesimi bu arada. Beşiktaş. Şu Bahçeşehir Üniversitesi'nin o kısımları da biraz sevdim. Şöyle tamamını değil. Ortaköy falan girmedik zaten. Ortaköy benlik değil. Kalabalığı çok <laughs> seviyorum.
Her yer kalabalık, kalabalık olmayan yer yok.
Ay yok, ben dün İstiklal'de ağlayacaktım. İnsanlar üstüme. Yemin ederim klostrofobim arttı. Sağa bakıyorum, insan sola, hani şey gibi hissettim. Ben durmuşum da tüm insanlar üstüme yürüyor gibi. Yani öyle bir panik atak çıktı bende. Nişantaşı'nı çok sevdim. Bağdat Caddesi de güzel. Ya bir sonraki gelmemizde daha böyle tarihi yerlere, birkaç yere daha gideceğiz ama sadece istediğimiz belli başlı yerler var.
Ya zaten biz şu an şunu yaptık. Sana yüzeysel olarak İstanbul'u gösterdik yani.
Evet yani tabii trafikle hep böyle caddelerinden geçtiğimiz yerler de oldu.
Hiçbir yer detaylı gezip ya da ne bileyim.
Mesela Caddebostan sahiline de gittik. Şey dermişim, Adnan Menderes'e <laughs> benziyor. Tek farkı deniz olması. <laughs> Öyle işte. Şimdi biz biraz oturalım. Ben latte içiyorum. Arabamızı aldık ve bilin bakalım plakamız ne? Ya bunu düşünmek için gerçekten hiç tahmine falan gerek yok. DHN oldu yine. Şöyle göstereyim. Yine Leon aldık. Leon FR. Çünkü biz Leon'dan çok memnunduk. Sadece bizimki düz vitesti ve modelini yükseltmek istiyorduk. O yüzden aldık. Ya Zeytinburnu sahil şeridindeyiz. Birazcık ayaklarımız uyuştu, dinlenelim dedik. Ben biraz deniz havasını içime çekmek istedim. Çünkü bu saatlerde bence çok keyifli oluyor. Saat 17.46. Biz daha İstanbul'dan çıkamadık. Ve muhtemelen de birkaç saat daha İstanbul trafiğinde sıkışıp kalacağız gibi. Çünkü korkunç bir trafik var. İş çıkış saatine de denk geldik. Neyse. Gayet güzel bir manzara var şu an. Tam tüm İstanbul karşımızda gibi şu anda. Burada birazcık durup 5 dakika falan, ondan sonra da artık yola koyuluruz. Bugün çok bitik ve perişan halde değilim. Şöyle kot pantolon var ayağımda. Rahat üstümde. Yolda nerede dinleniriz, neler yaparız hepsini çekeceğim. Selam. İlk molamızı şöyle açayım da. <laughs> Ayakları uyuşmuş bir Duhan. İlk molamızı Ankara'da verdik. Ankara'da Duhan'ın asker arkadaşı vardı. Onunla görüşeceğiz. Armada'ya geldik şimdi. Öyle etrafı da size bir göstereyim. Ankara benim çok sevdiğim bir şehir. Şöyle.
Telif yiyorlar yapma.
Bir şey olmaz. Burası sevdiğim bir AVM. Ankara'ya her geldiğimde gelirim.
İkimizi karı koca sandı herhalde. Adam benden nefes almadı.
Ben üstüme sivit geçirdim. Bura biraz serinmiş ve iyi ki de hazırlıklı geldim. Bayağı üşüdüm çünkü.
Nam nam. Nam nam da var, nam nam.
Nam nam da var.
Beyran vefa Palamat bir ara
Mekanlar kapanmış. O yüzden de geçemedik mekanlara.
İstanbul'daydım. Onun içindeki bildiğin et değil mi? Et diye yedirdiler bana.
Hayır, et, pirinç.
Başka bir şey değil değil mi onun içindeki?
Çorba gibi.
Aynen. Pirinç.
Kaymış halde. Ve çürük eti.
İçindeki neydi? Şeyin, beyran.
Ne?
Çürük etmiş. Çürük.
Çürük. Yani böyle yanak eti ve boyun etiyle yapılıyor.
Sakatat et.
Yemin et.
Vallahi.
Aynen. Sakatat yemiyor musun sen?
Yok.
Hiç.
Hiç yemem.
Sakatat yenmez. Yani çok lezzetli zaten o.
4 saat boyunca yolda hiç mola vermeden geldik. İlk defa. Yani normalde biz saat başı mola veririz ama yol boş bir yoldu.
Kanka Beyran'da o kadar vurmuyor bak. Paçada falan vuruyor da çürük.
Yani çok durulacak yer yoktu. Olan yerlerde de durmak istemedik.
Beyran'da yine normal et gibi geliyor.
Hani Ankara'da durup Ankara'da bir şeyler yemek, orada dinlenmek daha mantıklı geldi.
Siz ne anlatıyorsun?
Bu sefer hiç mola vermediğimizi anlatıyorum. <laughs> Balayına giderken saatte bir mola verdik.
Lan <laughs> balayına gittik.
Ama burada yok.
6-7 saatlik yolda 13 saatte gittik. Bunu yapmam lazım.
Bahçeli Evler'de şöyle Kafe Lab diye bir yere geldik.
Bak bak. Üstündeki lekeleri görüyor musun?
Çok tatlı bir kafe.
Kahve işte.
Saat de şu an yaklaşık bakayım 12.30. Harika. Ama kahve ayık tutar zaten. İçip sonra da çıkacağız artık yola tekrardan.
Bu senin de onu ben döktüm.
Tamam peki.
Üstünü kirletme sonra ağlarsın.
Peki. Karton bardakta verdiler, kapatacaklarmış.
İyi yakaladık seni.
Bulaşık çıkmasın bir daha. Evet. Ankara'dan yaklaşık bir saat önce falan çıktık. Ankara Adana arası yeni bir yol yapıldı.
Oha!
Ne oldu?
Lan LPG 5.16 olmuş. Bizim Honda varken 1.95'ti ha.
Aşkım ödümü patladı. Bu çocuk beni var ya panik atak yaptı. Şimdi de neredeyiz? Yani bilmiyorum, Ankara Niğde arası bir yolda.
Neredeyiz deyince benim aklıma o şeyi göstereceğim sandım.
Shell'deyiz.
Ama onu montajlarken atarsın.
Tamam.
Neredeyiz deyince o yüzden ondan gülüyorum.
Shell'deyiz.
Onu montajda at.
Tipim kaydı. Üşüdüm ama hava biraz serin. Yani tesis bulamadık ama Shell bulduk yeni yol olduğu için.
Da.
Bir dinlenip yüzümüzü falan yıkayacağız. Saat de şu an 2'ye çeyrek var. Selam. Biz geldik. Yani ne zaman geldik? Size şöyle söyleyeyim. Kıyafetler falan arkada. Sabah 5'te, yani sabaha karşı 5'te Tekir'deydik. Yani Pozantı'daydık, Adana'nın ilçesi. Gerçekten o kadar çok yorulduk ki. Yeni yapılan Ankara yolundan geldik bu arada. O da bayağı iyiydi. Boştu yani yol ama biz çok mola verdik. Çünkü ayaklarımız uyuştu, çok uykumuz geldi. Bir ara Niğde yolunda bir durduk, uyuduk bir saat kadar. Daha sonra da baktık Adana'ya gidemeyeceğiz. Ya Adana'ya gidersek şöyle olacaktı. Şimdi buradan sonra bir saat daha gidecektik Adana. Ertesi günde Duhan tekrardan uyanıp bu tarafa gelecekti sabah. Yani öyle yapmamız çok saçma olurdu. O yüzden burada kaldık. Yani yaylalık evimizde, Duhan'ın da iş yerinin olduğu yerde kaldık. Duş aldım. Birazcık kendime geldim. Bu arada kendime geldiğim saat 2. Öncesinde jet lag gibiydim. Yani gerçekten şaka yapmıyorum. Çok fenaydım. Zaten bir gün önceden kalan bir yorgunluk vardı. Yani 3 gün boyunca doğru düzgün bir uyuma gibi bir şey söz konusu değildi. Ama güzeldi. İyi ki de gittim. Arabamızı da aldık. Sağ salim döndük. Şükürler olsun. İstanbul'u çok merak ediyordum. Hani bu zamana kadar gitmemiş olmanın böyle bir buhranı, bir hüznü vardı içimde. Hani insanlar bir şeyler anlattığı zaman böyle yabancı kalıyordum. Ya gerçi gitmediğim halde bildiğim çok yer var. Yani bilenlerden daha iyi bildiğim yerler de var takip ettiğim için. Ama hani gidip görmek ayrı bir şeymiş. Gerçekten ben en çok Bebek sahile gittiğimde biraz büyülendim. O Rumeli Hisarı'nın orada büyülendim. Çok güzel bir şehir. Ama dediğim gibi belli başlı rotalar favorim oldu. Bundan sonra gittiğimde de o favori rotalarıma giderim diye düşünüyorum. Ama şeye karar verdik. Uçakla gidip uçakla dönmek çok daha mantıklı Adana'ya. Çünkü yol parası çok tutuyor. Bu bir. İkincisi, hani onu da geçtim. İstanbul'da zaten araçla bir yerden bir yere gitmek ya çok zor, çok zor. Tramvay çok mantıklı. Ne bileyim taksi çok mantıklı bir yerden bir yere geçerken. Otobüsler, dolmuşlar. Yani ulaşım için o kadar çok seçenek var ki. Ki taksi de gerçekten Adana'ya kıyasla çok uygun. Bu arada onu da söyleyeyim. Taksi kullandık. Bir kez tramvay kullandık. Onun dışında bir kez otobüs kullandık. Hani denemiş de olduk aslında. Geri kalan kısımlar zaten arabayla gezdik. Arkadaşımız Atakan vardı. Sağ olsun o bizi gezdirdi. Arabayla daha kestirme yollardan rahatça geçebildik. Ben bu videoyu artık burada kapatayım. Çünkü yeni bir videoya başlamam lazım. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Şu aralar çok fazla destek mesajlarınızı alıyorum. O yüzden de çok mutlu oluyorum. Umarım severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer böyle önerebileceğiniz yerler varsa yorumda bırakırsanız bir sonraki İstanbul turumda O dediğiniz yerlere de giderim ve oraları da gezerim. Buradan da paylaşırım. Gerçekten çok da güzel olur. Ben sizden böyle güzel fotoğraf çekilebileceğim, ne bileyim böyle güzel zaman geçirebileceğim, sakin, huzurlu yerler bekliyorum. Öyle öneriler bekliyorum. Sizlere güveniyorum. Yorumlarda bunları belirteceğinize inanıyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.